Defne ağacı nasıl yetiştirilir? Latince adı Laurus Nobilis olan bitki, Lauraceae yani Defnegiller familyasına ait, oldukça geniş bir kullanım alanına sahip kıymetli bir tıbbi, aromatik ve baharat bitkisidir. Bitkinin kökeni Anadolu'dur. Özellikle Akdeniz ülkelerine ve benzer iklime sahip bölgelere adapte olmuştur. Antik Yunan mitolojisinde Apollon'a ithaf edilen defne, Romalılar tarafından imparatorlara taç yapılmış, zafer ve barışın simgesi olarak kullanılmıştır. Defne ağacının bakımı oldukça kolaydır. Fakat 12 derecenin altındaki soğuğa dayanıklı olmadığından soğuk ortamda yetiştirilemez. Hava akımlarından koruyup iyi bakıldığında uzun yıllar aynı güzelliği taşıyacaktır. Geçirgen, kireçli, humuslu toprağı sever. İyi bir toprakta uzun yıllar yaşamını sürdürebilir. Yaz aylarında çok suya ihtiyaç duyacağından dibi kurudukça sık sık sulanmalıdır. Kış aylarında çok su ihtiyacı olmadığından ayda bir kez sulamak yeterli olabilir. Yılda bir kez vitamin ve mineral içeren bir gübre ile yenilenme ihtiyacı vardır. Gübre dibinden toprağa verilmelidir. Verimli topraklarda yetişme alanı gösterirken gübreleme ile desteklenmesi hızlı büyümesini sağlamaktadır. Defne ağacının yapısı gereği dişi ve erkeği bulunur. Kışın diğer ağaçlar yapraklarını dökerken defne ağacı yapraklarını dökmez. Sert dalları ve tomurcuk şeklinde küçük meyveleri bulunur. Yaprakları 5 ile 10 santim arasında değişiklik göstermektedir. Her ağaç gibi ilkbaharda çiçek açar ve sonbaharda meyveleri olgunlaşır. Defne ağacı çok yapraklı bir yapıya sahiptir. Özellikle yaz aylarında düzgün görünüm vermek ve ağacın dengesini sağlamak için budanmalıdır. Ağustos ve Nisan ayları budama için en uygun aylardır. Budama yaparken ayrıca kurumuş ve sararmış tohumların da ayıklanması gerekir. Defne yaprakları yaz sonunda toplanarak gölgede 2 gün kurutularak kullanılır. Defne yaprağı içerdiği uçucu yağların yok olmaması için kurutulurken asla güneş görmemeli ve 2 günden fazla bekletilmemelidir. Tohumları yapraklardan ayrı şekilde Ekim ayında toplanır. Toplanan tohumlar yüksek sıcaklıklarda kaynatılarak yağı çıkarılır. Defne ağacı eğer evde salon bitkisi olarak yetiştiriliyorsa kökten ayırma yöntemiyle çoğaltılabilir. Çok kolay bir şekilde kökünden ayırıp yeni kökü dizip düzenli suladığınızda kısa sürede gelişecektir. Bahçede bakılıyorsa çelikleme yöntemiyle çoğaltılır. Dalından alınan çelik uygun şekilde toprağa dikilerek büyümesi sağlanır. Ayrıca tohumlarından ekilerek de çoğaltılabilir. Defne ağacı için Nisan ayı en uygun çoğaltma zamanıdır.
Tedavide yaprakları kullanılır. Tanen, acı madde ve uçucu yağ bileşimi vardır. Yapraklarından elde edilen uçucu yağı haricen zeytinyağında seyreltilerek ağrı kesici olarak kullanılır. Tohumlarından elde edilen sabit yağ saç bakımında dökülmelere karşı kullanılır. Defne yağı sabun yapımında ve güzellik ürünlerinin imalatında kullanılmaktadır. Defne yaprağı iyi bir antioksidandır. Romatizma, deri kızarıklıkları ve kulak ağrıları için kullanılır. Defne yaprakları çelik bir kap içerisinde yakıldığında insanları psikolojik olarak rahatlatan bir etkiye de sahiptir. Defne yaprağı özellikle et yemeklerinde lezzeti ve kokusu için de sıkça kullanılmaktadır.